Atıl bir demir. Sandalye bacakları. Burada da var. Şu boruların bakalım hangisini kullanacağız. Güzel bir masa mengenesi yapmak istiyorum. Çok lazım çünkü. Tabak burada da var. Bu arada elimde de var alüminyum boru. Ama bu zayıf gelecektir. Şimdi şununla yapmayı düşünüyorum. Yaklaşık 3 santim bu. Ama önce masayı bir devirip şu altına bir parça şundan bir ek yapmamız lazım ki oraya tutturalım. Ondan sonrasına bakacağız. Evet dostlar, öncelikle bir selamünaleyküm diyelim. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Bugün Regaib Kandili, kandiliniz mübarek olsun diyerek başlamak istiyorum videoma. Şimdi önde bir parça koydum video. Şurada gördüğünüz gibi atıl sandalyelerimiz vardı. Yani hurdaya verilecek. Onlardan şöyle parçalar kestim. Numune, hani hangisi hangisinin içine geçiyor, ne oluyor? Ne yapacaktık bununla? Bir tane masa mengenesi yapacaktık. Hatta şuraya da bir parça yaptım. Bunu da sökeceğim birazdan. Masa mengenesi yapacaktık. Şimdi durum şudur arkadaşlar. Bu masa mengenelerini yapmak için ilk önce tabii ben de herkes gibi yerli ve yabancı videolar seyrettim. Birçok arkadaşın nasıl taktiklerle yaptığını görmek için. Hani tecrübe sahibi olabilmek için görsel olarak. Daha sonra el becerimize göre işte yamuk yumuk da olsa kendimize bir iş görecek, sonuçta işe yarayacak bir şey yapmak istedim. Fakat hepsinde şunu gördüm. Maalesef bunu yaptığınız zaman bu mengeneyi şuraya, mesela dün yaptığım şu parçaya sabitlememiz gerekiyor. Dolayısıyla ben burada bu atölyeyi geçici olarak kurdum. Ve istediğim de şey şu, bunu da buradan söküp işte başka bir yere takmak değil. Öyle bir mengene yapalım ki her yerde kullanabilelim. Yani normal aletlerimizi alıp bir yere gider gibi gittiğimiz zaman öyle düşünün. Her şey portatif olsun. Bakın dün videosunu koyduğum cıvata kutumu da öyle yaptım ben. Sizin görmediğiniz bir şey var. Ben profesyonel olmadığımız için iyi çekemedik. Dolayısıyla arkasında iki tane o cıvata kutusunun destek var. Yani cıvata kutuları arkaya kaymıyor. Duvara da 4 tane vidayla tutturdum. Şu anda çok güzel iş görüyor. Hatta eksik bile kaldı bana. Keşke bir tane daha öyle bir yapabilecek şeyim olsa, durum olsa. Yani o cıvata kutusunun 4 tane vidasını söktüğüm zaman Direkt alıp elime götürebiliyorum. Ki biz biliyorsunuz yani burada portatif olmasını istiyoruz. Çünkü planımız, projemiz burası değil. Şimdi ben size kısaca şöyle anlatayım. Şimdi şöyle bir mengene düşünün. Şuraları şöyle kesilecek. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Şunlar yok. Şuradan ve şuradan masaya işkence vasıtasıyla, iki tane işkence vasıtasıyla tutturulacak. Şu parçada bunu sıkıştıracak. Nasıl yapacak onu? Şuradan ve şuradan iki tane civatayla. Yani plan bu. Ha, bunu yaptıktan sonra şu kısımlarından dediğim gibi veyahut da şu alt kısımlarından masanın üstüne de sabitleyebilirsiniz, alttan vidalayabilirsiniz. Hani masaya sabit düşünenler de yapabilir ama biz sabit düşünmüyoruz. Ben bunu alıp götürmek istiyorum buradan. Hemen alıp götürüp orada herhangi bir yere tutturup orada da işimi görmesini istiyorum ki çok önemli bir alet. Yani inanın ihtiyacım var diye yapıyorum. Çünkü el aletleriyle çalışanlar bilirler. Bir zaman sonra işte sağ elimle tutuyorum. Sağ elim ağrımaya başlıyor. Sol elim de ağrıyor çünkü kestiğim ya da zımpara yaptığım objenin artık ya da deldiğim objenin sabitlenmesi için sol elinize de bastırmanız gerekiyor. Onun için aslında bu atölyelerde hayat kurtarıcı bir alet. Ve bu basit bir şey olacak. Yani herkesin yapabileceği bir şey olacak. Çünkü diğerleri biraz komplike. İşte buradan cıvatayı koyuyorsun, içeriden başka bir şeyler yapıyorlar. Yani bazı malzemeleri bulamayabilirsiniz. O yüzden <laughs> burada kestiğim malzemeleri dün ben kestim akşam. Bir test ettim. Sonra gece düşündüm, ne gerek vardı bu kadar komplike bir şey. Yani neticede buraya bir şey koyacağım ve tutacak. Üstelik şöyle bir güzellik daha olacak bunda. Hem portatif olacak hem de orta kısmında, bakın şurada kısmında bu sıkmak için kalın vidayı atmadığımız için herhangi bir objeyi, diyelim şu objeyi böyle diklemesine buraya da koyabileceğiz. Yani sadece üst tarafını, şu üst tarafı tutmayacak. Aşağı kadar olan kısmı da tutacak ve uzun şeyleri de tutabilecek şekilde olacağını düşünüyorum. İnşallah muvaffak oluruz. Şimdi ben belli ölçüler aldım. Şurası 40 santim olarak hesapladım. Şimdi ben bunu kesmeyi deneyeceğim. Daha önce kesilmiş. Masif bir ağaç. Sert bir ağaç. Cinsini bilmiyorum. Bunu yapacağım. Bundan sonra da niyetim mini gravür makinamız bir ne diyorlar onu? Reuter mı diyorlar? Hani sabitlemek için el frezelerinde olan sistemi yapmak istiyorum. Bunu flex'ten yapacağım. Önümüzü görelim diye. Elimde çok fazla flexi parçası var. Gördüğünüz gibi. Şurada var bir kısım daha.
Hatta şurada arkada 3 tane de bölünmemiş var. Bakın tam şurada. Bu da normalde 60'a 120 ebadında çıkıyor. Tam bir tek plak olarak çıkıyor. Kenarlarını çıktıktan sonra. O plakayla Allah nasip ederse işte bizim kırsaldaki projemizde Muhammed Mescidinde sabit cam olarak yapacağım bunu. O yüzden onları ellemek istemiyorum. İşte biz dediğim gibi her şey portatif olmalı. Vida kutusunda yaptığımız gibi bu da portatif olmalı. Zaten diğeri de portatif olacak. Aletlerimiz neden şarjlı? Bu yüzden şarjlı. Çünkü alıp kırsalda elektriğin olmadığı bir yerde çalışacağımız için Allah nasip ederse orada kullanabilelim diye. Bakalım böyle bir şey yapacağım. İnşallah iş görecektir. Bundan sonrasını artık yapınca gösteririm size.
Şimdi o bahsettiğim demirlerden kesmiştim. Bir tanesi yani içine böyle çok rahat girip çıkıyor. Onlardan şöyle 4 tane parça kestim. Yani mil rahat hareket etsin diye. Şu muydu o? Bakayım. Evet, ta kendisi. Haydi bismillah. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu dışarıda kalan parça bütünüyle bunu yaptık. Bakın şurada. Bu dışarıda kalan parça olacak. Şu iç tarafta kalan parça. Bu arada bakın burada bir hata yaptım az önce. Neyse artık hatasıyla kullanacağız. Bu içte kalan parçayı da bir miktar oyacağım. Arkadan çıkmasın diye demiri buraya koyacağım. Ve bu şekilde daha sağlam tutacaktır diye ümit ediyoruz.
Evet dostlar, mengenemiz bitti. Şu restorasyonda hatırlıyorsunuz demirlerimizi. Bir parça kesmiştik ya, raf yaptık. Oradan artanlar buraya çaktım. Şimdi bu ağaç ne ağacı bilmiyorum ama çok sağlamdı. Aletlerimi de yordu. Beni de yordu. Ama olması gereken de buydu. Şimdi ben size mengeneden bahsedeceğim. Çok önemli bilgi vereceğim. Ve ne yapmamanız gerektiğini de söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar bu mengenede ne istedik biz? Şu sopamı elime alayım. Portatif olmasını istedik. Bakın şimdi tezgaha iki tane işkenceyle tutturdum. Şuralardan vida çakıp ve şu altlardan vida çakıp da bunu yapabilirdim. Yani sabit yapmak isteyenler bu şekilde de yapabilir. Burası seyyar. Şu kısım sabit kalıyor. Bu seyyar kalıyor.
Şuradan sıkıyoruz. Arada mesafe olsun diye pul koydum. Bakın bunda da var. 6 tane. Ahşabı hem böyle tutturup hem de bu şekilde de yatayda tutturabiliyorsunuz. Bakın ben ne kadar sağlam olduğunu göstermek istiyorum size. Bunu neden bu şekilde koydum ahşabı? Şimdi tek elle çekim yaptığım için gösteremeyeceğim diye. Bakın aşağı kadar, buradan yukarı kadar ortada bir mil olmadığı için şu genişlik yaklaşık 30 santim genişliğinde, hani 2 mil arasında bir ahşabı rahatlıkla koyabilirsiniz. Bunu daha da büyük yapabilirsiniz. Daha da küçük yapabilirsiniz. O tercih meselesi. Ben seyyar olsun diye bu şekilde tutturup işimi görüp ondan sonra kaldırıyorum masadan. Hem masam açılıyor. Çünkü yerim dar. Ve başka yerlerde kullanmak için yaptım bunu. Siz de daha değişik yapabilirsiniz. Bakın şimdi size çok önemli, çok hayati bilgi vereceğim. Emeğiniz çöp olmasın. Gerçi biz malzemeleri hepsini çöpten bulduk ama yine de bakın şimdi çok değişik bir bilgi vereceğim size. Şimdi burada şu vidaları böyle taktığınız zaman bakın siz buradan sıkarken dolayısıyla mil geriliyor. Bakın şu da sıkıdır. Hatta şöyle biraz daha ittireyim. Ben bu vidayı, şuradan tutan vidayı iç tarafa taktım. Şimdi buradaki vida duruyor. Bu tarafa doğru eğim gösteriyor. Siz de buradan sıkarken bu vidayı çekme eğilimi gösteriyor. Dolayısıyla şuraya koyduğunuz zaman bu çekme eğiliminden dolayı vida buradan çıkabilir. Kuvvetli yapıştırıcıyla yapıştırdığım halde. Onun için vidayı ne olursa olsun dış tarafa takıyorsunuz. Bakın şöyle. Vidalarımız burada. Bir tane burada, bir tane burada. İçinde hiçbir şey yok. Bunu mutlaka yapın. Bu şekilde yapın. Çünkü siz buradan sıkmaya başladığınız zaman bu tarafa gitme eğilimi gösteriyor. Oradan da çekme eğilimi gösteriyor. Bakın burada yaptığım hatayı göstereyim. Şu kolları yaptım. Uğraştım. Didindim. Ahşabı da şöyle göstereyim. Punch'ım bu ahşabı delemedi. Makinem ısındı. Hadi dedim riske girmeyeyim. Gittim ne yaptım? Kavak ağacından yaptım. Bir önceki projemizden kalan parçadan. Zaten patladı. Bakın bu da ön taraftaydı. Vidanın olduğu yer görüyorsunuz. Hiçbir baskı uygulayamadığım gibi, yani şu çeneyi kapatamadığım gibi elimizde de kaldı. Kendi malzemesinden doğal olarak yapmak istedim. İşte bununla uğraşıyorum. Bu yuvarlatılabilirdi. Yani kenarlarına şekil verebilirsiniz. Başka şekilde de olabilir. Ben bir de şurayı şöyle küçük bir yağım var. Bakın şu anda gevşetiyorum.
Yağladım. Şu malzeme çok sıkı olması lazım ki baskı uyguladığınız zaman elinizde kalmasın. Bir de yapacak arkadaşlara bir tavsiyem. Şimdi bu tam ortalanmış bir vaziyette. Vidalar da elinde. Birazcık daha yukarı yapabilirsiniz bunu. Şu delikleri, şuradan, şu ahşabın şu ikisinin tam ortasını baz almayın. Birazcık daha yukarı yaparsanız şu çene dediğimiz ağzın daha da sıkı kapanmasını sağlarsınız. Ha, şu anda sıkı. Şu anda sıkı ama daha da sıkı kapatabilirsiniz. Mesela şöyle koyuyoruz. Şimdi tek elle de olmayacak ama hafif şurayı bir mesela şu kenarından tutturmuş olalım. Bakın burada işte bak burada baskı uygulamaya başlıyorsunuz artık. Gördünüz mü? Bakın şöyle. Yani artık bir elimiz kolumuz var. Çünkü bunu yapmak şarttı, mecburdu. Kullananlar alet bilirler. Sağ elimle kullanıyorum. Alet bir zaman sonra yormaya başlıyor. Dengesini kaybedebiliyorum. Sol elimle ağrıtıyor sağ elim. Sol elim de aynı şekilde ağrıyor. Çünkü zımpara işte delik yaptığım ya da herhangi bir iş yaptığım objeyi tutmam gerekiyor. Çok zorluyordu beni. Çok şükür artık bitti. Yani bu şekilde portatif oldu. Dediğim gibi işte vidalarla da altlardan falan sağdan soldan vidalayıp sabitleyebilirsiniz. Sabit kullanmak isteyenlere en basit yapılacak malzeme bu. Mengene bu diyelim. İşte en büyük avantajı da şu anda hem seyyar olması hem de şu ortada. Yapanlar çünkü genelde buradan iki tane mil koyuyor. Buradan da büyük bir civata koyuyor. O şekilde olduğu zaman da bu tahtayı aşağı indiremiyorsunuz. Bir. <laughs> İkincisi de aklıma gelmişken bu civatalar elimde vardı arkadaşlar. İnce. Yani altılık civata. Mümkünse 10'luk, 12'lik falan. Hani ne kadar kalın kullanırsanız bu civataları o kadar daha stabil olacaktır. Tabii benim işimi görecek bu ama yapmak isteyenlere özellikle en azından bir 10'luk civata öneririm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Cuma bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Allah'a emanet.